Merhaba, Papatyanın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu gördüğünüz yumak figürlerini çalışacağız. Yapımı oldukça kolay ve gerçekten gördüğünüz gibi çok şirin görünen bir model. Hemen kullandığım iplerden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar ben şöyle Alize'nin Cotton Gold iplerini kullandım. Ama sizler istediğiniz tür ipleri rahatlıkla örebilirsiniz. Hemen büyüklüğü ve küçüklüğü hakkında konuşmak istiyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Şunu büyük yaptım özellikle nasıl göründüğünü görmeniz için. Arkadaşlar normalde diğerlerinin hepsini 12 zincirle başladım. Şunu 14 zincirle başladım. Videonun ilerleyen dakikalarında göreceksiniz zaten kare şeklinde örüyoruz. Bunu da aynı şekilde kare şeklinde örüp hemen yuvarlayabilirsiniz. Yani boyutlarını istediğiniz büyüklükte kare haline getirdiğiniz sürece istediğiniz boyutlarda rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Kullandığım tığ numarası 3 milimlik tığ. Sizler elinize en yatkın tığ kullanmanızı tavsiye ediyorum. Şöyle küçük bir etemin iğnesine ihtiyacımız olacak ve bir de şöyle kağıt yapıştırıcısı elinizde varsa veya yoksa normal bantla da yapıştırabilirsiniz. Ve tabii ki elinizde şöyle etiket olursa çok şık duruyor. Eğer elinizde etiket yoksa herhangi bir A4 kağıdının üzerine bir şeyler yazıp adınızı dahi yazıp şöyle yapıştırabilirsiniz. Nerelerde kullanabiliriz derseniz çok güzel şöyle arkasına mıknatıs yapıştırıp buzdolabı süsü olarak kullanabilirsiniz. Anahtarlık yapabilirsiniz. Örgülerinizde çok şık olur diye düşünüyorum. Şöyle patiklerin kenarına dikildiğini düşünebiliyor musunuz? Çok güzel olur. Çok güzel saç bantlarına şöyle dikilebilir. Şu anda benim aklıma gelmeyen bir sürü yerde çok güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, lafı çok fazla uzatmadan hemen bu güzelliklerin yapımına geçmek istiyorum. Yapıma geçmeden önce minik hatırlatmamı yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ki kanalım tamamen ücretsiz. Kanalımın, videolarımın devamlılığı için benim videolarımın beğeni alması, izlenmesi gerekiyor. Ve sizlere bu konuda çok güveniyorum. Lütfen videolarımı izlemeden geçmeyin diyorum. Evet arkadaşlar, hemen şu güzelliğin yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, öncelikle zincir çekmekle başlıyorum. Ben 12 tane zincir çekiyorum. Şöyle elimi çok gevşek tutarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Benim istediğim boyut için bu yeterli olacaktır. 12 zincir. Hemen önümdeki zincire batıyorum.
İlmek alıp diğer ilmeğin içinden geçiriyorum, kaydırma yapıyorum. Tek tek zincirlerin içine batarak kaydırma yapıyorum. Şu şekilde. Toplamda 11 tane kaydırmam olması gerekiyor. Bu şekilde tek tek batıyorum ve içinden geçiriyorum. Şöyle yavaş göstereyim. Bakın, ilmeği geçirdim, içinden geçiriyorum. Ben daha kolay olsun diye şu şekilde yapıyorum. Şöyle battım, ikisinin içinden geçiriyorum. Toplamda 11 tane kaydırmam var. Bir zincir çektim, modeli çevirdim ve bakın hemen önden şu şekilde önden batıyorum ve yine kaydırma yapıyorum. Hemen yanındakine önden tek teline batıyorum ve kaydırma yapıyorum. Tüm sıralarımız bu şekilde devam edecek. Önden battım. Elimizi gevşek tutalım. Eğer çok sıkarsak ilmeklere batmamız zor olacak. O yüzden ya elimizi gevşek tutacağız. Elimizi gevşek tutamıyorsak da daha büyük numaralı tığlar kullanacağız. Bu biliyorsunuz ki çok önemli. Çünkü yaptığınız şeyler eliniz sıkıysa, tığınız küçükse çok minik olacaktır. Bir de hemen şuradaki ayrıntıyı anlatmak istiyorum. Bakın şöyle sayarak yaparsak, yani bizim ilmeklerimiz 11 tane, 11 tane olması gerekiyor. Birkaç sırayı sayarak yapın arkadaşlar. Ne eksik ne fazla olmasın. Bir zincir çektim, modelimi çevirdim. Şöyle bakın, her sıramız aynı şekilde ilerleyecek. İlmekleri içinden geçirerek, yani kaydırma yaparak tek tek beraber sayalım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dediğim gibi bakın şurada bir ilmek kalıyor. Onu unutmayalım. 11. Bu şekilde kaç sıra yapacağız? Toplamda 12 sıra yapıyorum arkadaşlar ben. Benim ölçülerime göre ideal sayılar bunlar. Şöyle bir kez daha göstermek istiyorum. Bir zincir çektim ve aynı şekilde devam ediyorum. Bakın ilmeği içinden geçtim. Diğerinin de içinden geçirdim. Ama az önce dediğim gibi ben şu şekilde yapıyorum sürekli. Daha kolayıma gidiyor. Diğerlerini de hep bu şekilde ördüm. Şöyle ikisinin içinden geçiriyorum. Evet. Ben bu şekilde arkadaşlar toplamda 12 sıra örüp hemen dönüyorum.
Evet arkadaşlar, ben yeterince ördüm. Şöyle hemen göstermek istiyorum. Bakın şöyle üstten tırtıklı yerleri saydığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6 saniye. Hemen şöyle benim ölçülerimi de vermek istiyorum. Şöyle bakın. 4 santim. Hemen eline bakıyorum. 4'e 4. 4 santim minicik bir örgümüz olacak arkadaşlar. Evet, burada artık ipimi kesiyorum. İğnemi geçireceğim. Şöyle uzunca kesmeniz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü hem dikeceğiz hem etrafına dolayacağız. Şöyle bir etemin iğnem var. Hemen ona geçiriyorum. İğnemi geçirdim, hemen geldim. Bakın şunu şöyle ikiye katlayıp dikeceğiz. Şu şekilde hep aynı yönden dikeceğiz. Şöyle uçlarını birebir getiriyorum. Çok dikiş belli olmayacak. Şöyle ben parmağımı koyarak devam ediyorum. Sizler eminim ki daha ayrıntılı güzelce dikeceksiniz. Şimdi ben ekranın karşısında biliyorsunuz benim yapım biraz heyecanlı. Böyle düzgün yapayım derken yamuk yamuk olabilir. Lütfen <laughs> kusuruma bakmayın. Bunu böyle sakin bir kafayla önünüze aldığınızda inanılmaz güzel bir şekilde dikeceğinize eminim. Burada ben <laughs> yamuk dikersem hiç önemsemeyin. Evet, bakın bu şekilde tam karşı taraflarına gele gele şöyle dikiyorum. Evet, gördüğünüz gibi şu şekilde dikmiş oldum. Şimdi burada hemen şunu şöyle ipini içeri sokmak istiyorum.
Şöyle biraz önce bir sıkıştıralım. Düzgün olsun değil mi? Evet. Şimdi hemen şu bölümü iğne ile toplayacağım. Bakın şöyle dış kısımlar var. Hemen onlara şu şekilde tepeden geçiriyorum. Bakın. Bu şekilde. Hemen karşısındakine normal dikiş diker gibi. Tam tepe noktalarını buluyorum. Bakın gördüğünüz gibi kapanıyor zaten. Şöyle çekiştiriyorum. Bir tane de şuraya geçirelim. Şöyle. Evet. Burası tamamdır. Gayet düzgün kapandı. Şimdi tam ortadan iğnemi geçiriyorum ve diğer taraftan çıkaracağım. Çok ipimi hızlı çekmiyorum ki burası çökme yaşamasın. Hatta şöyle tığımla düzeltiyorum. Şu şekilde. Ve burada dikerken yine çekme olmaması için buraya bir düğüm atıyorum ki dikerken şurayı çekmeyelim. Evet, şimdi en güzel yerine <laughs> geldik. Şöyle benim boncuk elyaflarım var. Önceki videolarımda dediğim gibi elinizde eğer elyafınız olmayabilir. Hemen şöyle şu yünlerden minik minik kesip içine doldurabilirsiniz. Hiç önemli değil. İlla elinizde elyaf olmasına gerek yok. Ben çoğu videomda, eğer diğer videolarımı izlediyseniz diğer videolarımda da hep böyle yün artıkları dolduruyordum. <laughs> Eşim sağ olsun dedi, çok yünleri ziyan etme, hemen ben sana gidip bir elyaf alayım dedi. Hemen gitmiş elyaf almış. Ben de şu anda elyafla doldurabiliyorum. Ama dediğim gibi elinizde yoksa hiç endişe etmeyin. Hemen şöyle ip artıklarıyla doldurabilirsiniz. Şöyle bakar mısınız, fıstığa benzedi. <laughs> Bununla çok güzel fıstık modelleri de olur. Evet, şöyle iyice dolduruyorum. Aslında iyice doldurmaya da gerek yok. Dışarıdan elyaf görünmesin. Şöyle bakın minicik oldu. Evet. Şöyle biraz daha katalım. Ya da katmayalım. Dışarıdan görünecek çünkü. Hemen yine bakın şöyle dış katmanlardan tutturacağım. Şöyle az önce yaptığım gibi. Yine ağzını kapatacağım.
İnanılmaz basit. Videoyu çektikten sonra da herhalde birkaç tane yapmak isteyeceğimi düşünüyorum. Şöyle küpeler, magnetler, anahtarlıklar, hediye de veririm herhalde. Evet, bakın kapandı. Bu şekilde. Şimdi burada yine bunu şöyle ortadan yine şu ortaya getiriyorum. Şöyle. Yine burada çektiğimde şuraya zarar vermemek için hemen şurada bir düğüm atacağım. Benim meşhur düğümlerim. Çünkü korkuyorum ipi çekerken şuraları iç içe çekmekten korkuyorum. O yüzden düğüm atıyorum. Evet, burası tamamdır. Şimdi bunu etrafına sarıyorum. Şöyle ortasını bir darlaştırmak için diyelim. Şöyle yün formu vermek için. Hemen şöyle sarıyorum. Evet, pufuduk pufuduk. Tabii iki tarafı da aynı yapmak önemli. Siz onu sararken ayarlarsınız şöyle iki tarafında eşit olmasını, sıkılığını. Daha sonra iğnemi alıyorum. Şöyle bir yerden batıp yine benim o meşhur düğümlerimden <laughs> atıyorum. Evet. Şöyle ipi içinden gezdiriyorum ve ipimi kesiyorum arkadaşlar. Etrafına ne yapıştırabiliriz? Beyaz bir kağıt yapıştırabilirsiniz. Yünlerinizden artmış olan etiketleri kesip şöyle benim gibi yapıştırabilirsiniz. Şöyle elimde Nako'nun bir etiketi kalmış. <coughs> Çok pardon. Hemen onu deneyeceğim. Çok minik olduğu için hemen şöyle kalliko yazısını keseceğim. Şöyle yamuk olmasın da. Şöyle bakıyorum, evet.
Evet. Şöyle hemen fazla kağıdı kesiyorum. Hemen bunu da şöyle kağıt yapıştırıcısıyla yapıştırabilirsiniz. Bantla yapıştırabilirsiniz. Elinizde ne varsa, Japon yapıştırıcısı. Ben de şöyle çocuklardan bulduğum kağıt yapıştırıcısını buldum. Hemen onu <laughs> kullanayım dedim. Ama eğer elinizde para bantı vesaire bir şey varsa istediğiniz gibi yapıştırabilirsiniz. Şöyle azıcık şuraya damlatıyorum. Ve kapatıyorum. <laughs> Çok güzel olmadı mı? Evet. İşte bu kadar arkadaşlar. Hemen ucuna bir anahtarlık. Şahane bir anahtarlığınız. Buzdolabı süslerinde kullanabilirsiniz. Şu anda benim aklıma gelmeyen birçok yerde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Gerçekten ben fotoğraf çekimlerimde de kullanabilirim diye düşünüyorum. Şöyle diğerlerini de getirmek istiyorum. Gerçekten çok güzel oldu. Bunu birazcık büyük yaptım. Dediğim gibi sizlerin hangisi hoşuna gidiyorsa daha büyük, daha küçük yapabilirsiniz. Eğer unuttuğum noktalar varsa anlatmakta videonun altına açıklamalı olarak yazarım arkadaşlar. Evet, bugünlük de bir videonun sonuna geldik. Umarım anlatımımdan memnun kalmışsınızdır. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.